Ah, çok sıkıldım. Ben de çok sıkıldım. Sence annemle babam bizi e, parka falan götürür mü? Bilmiyorum. Kızları havuza falan götürsek mi ki? Odalarında çok sıkıldılar. Yatıp duruyorlar. Tamam olur, sen söyle. Ben de hazırlana duruyorum. Tamam. Kızlar hadi havuza gidiyoruz. Ne? Havuz mu? Yaşasın. Yuppi havuz. Biz babanızla hazırız. Arabanın önünde bekliyoruz. Siz de gelirsiniz. Tamam. Ay, geldim. Kardeşin nerede kızım? En son geliyordu anne. Geldim. Hadi tamam. Eşyalar bagaja yerleştirildi. Arabaya binelim ve gidelim. Tamam. Oo, yeni araba almamız şart. Evet şart çünkü ben burada sıkıştım. Çabuk gidelim. Tamam sakin ol, gidiyoruz. Geldik. Tamam. Kızlar siz havuza gire durun. Ben arabaları, ben arabadaki eşyaları yerleştiririm. Tamam. Aa, anne bak burada bir yazı yazıyor. Duş almadan girmek yasak. E, duş nerede peki? Anne bak şurada bir ok var. Tamam gidelim. Vay canına. Banyo burası mı? Ay kızlar niye koşa koşa? <gasps> Vay canına. Bu kadar lüks bir banyo. Burada ne yapıyor acaba? Neyse kafamızı dağıtmayalım. Hadi ikiniz de duşa. Tamam. Uy. Uy. Durun kızlar, şampuanı unutmayın. Hadi iyice yıkanın, tamam mı? Tamam. Sonra ben de gireceğim. Oh, banyo yaptım, rahatladım. Kızlar çıktınız mı? Evet anne çıktık. Kurutma makinesini de getirdim. Tuvaletiniz varsa tuvaletinizi yapın. Sonra sizi kurutayım. O sırada ben de banyo yapayım. Tamam anne. Yuppi. Of, ağır geldim sanırım. Ih.
Heh, tamamdır. Ay sanki benim tuvaletim geldi. Tamam gir. Tamam gireyim. Ay düştüm ya. O sırada ben de aynada ne kadar güzel olduğuma bakacağım. Ay çok güzelim. Oh ben de banyomu yaptım. Kızlar işiniz bitti mi? Evet anne. Şimdi sizi kurutayım hadi. Tamam. Önce kim kurunacak? Sen. Hayır sen. Sen. Hayır sen. İyi ben kurunurum. Tamam. Tamam kızım senin bitti. Sıra kardeşinde. Kardeşini bekle tamam mı? Tamam anne. Geldim. Seninkini de yapalım. Tamam kızım seninki de bitti. Ben zaten sizi kuruturken kurudum. Hadi havuza girelim. Tamam. Benim yerime konuşmayı keser misin? Üf be. İşte şimdi girebiliriz. Tabela sen de kalk buradan. Ne yaptın? O tabela diğerleri için de geçerliydi. Kızım. Üf anne kaldırırım. Ne olmuş? Üf. İşte oldu. Tamam. Hadi havuza girelim. Vay, çok güzel görünüyor. Hadi girelim. Hop. Hop. Vay, çok güzelmiş. Kızlar ben biraz güneşleneceğim. Tamam anne. Oh. Eşyaları getirdim ve o sırada da sana kahve yaptım. Ay teşekkürler. Dur kahveyi getireyim. Tamam. İşte getirdim. Ay çok teşekkürler. Bir şey değil. Ben kızlarla havuza giriyorum. Tamam ben de birazdan gelirim. Tamam. Kızlar geliyorum. Su nasıl? Çok iyi. Hui. Ha, çok güzelmiş gerçekten. Oh. Aa, burada bir şey buldum. Çekil, çekil, çekil. Heh. Aa, bu ne böyle? Halka kızım. Anneniz sizin için halkaları getirdi. Bu da bir çıkarma oyunu için. Yes. Halkayı ilk çıkaran kazanır. Tamam, bir, iki, üç.
Durun kızlar, kavga etmeyin. Nefesinizi tutan, tuttuğunuzu unuttunuz mu? Oh, ben çıkardım. Hayır ben, hayır ben. Kızlar kavga etmeye gelmedik. Yüzün işte. Haklısın babacığım. Oh. Geliyorum. Gel. Cumhurlop. Ha, çok güzel. Oh. Bir daha. Dur, bir şey buldum. Ih. Aldım. Gel bakalım dışarıda. Hı, bu da ne? Buldum. Benim tokam. Yani benim değil ama bir toka. Tokamı çıkartayım. Bu tokayı takayım. Ayıcık. Takıp geliyorum. Çok güzel oldu. <laughs> Bu tokayı da şuraya koyayım. Ah, kahvenin içine düştü. Tatlım, ben biraz kahve içeceğim. Tamam. Ne yapıyorsunuz burada kızlar? Ee, bir şey yok anne. Tamam. Anne dur. <coughs> Kızlar bu ne? Anne yanlışlıkla tokayı kenara koyacağım diye kahvenin içine attım. Anne ben bir şey yapmadım. Aklında olsun. Tamam kızlar, sorun değil ama bir daha böyle bir şey yapmayın. Ben güneşleneceğim. Tamam anne. Cumbolop. Cumbolop. Ah kızlar, ben de çıkıyorum. Ben de biraz annenizin yanında duracağım. Tamam baba. Ah dünya rahat. Evet. Ay çok yoruldum. Ben de ben çıkacağım. Tamam ben de çıkacağım. Ah. Kuruyalım da gidelim, değil mi? Evet. Kızlar kuruyun, sonra gidelim. Tamam anne. Üç saat sonra.
Aa, hava çok karanlık. Anne, anne uyan. Anne. Aa, ne oldu ya? Hava kararmış. Uyan, uyan, uyan. Ne oldu? Aa, hava kararmış. Nasıl ya? Üf, ne bağırışıyorsun? Aa, anne çok karanlık. Tamam kızlar. Arabanın ışıkları yanıyor. Hadi arabaya binelim gidelim. Tamam, şu kahveyi alayım. Kardeşim tokanı al. Tamam, hadi arabaya binelim. Hadi gidelim. Tamam. İşte geldik. Hadi bakalım herkes yatağa. Tamam. Ah, oh, çok yorulmuşum. Ben de. Bugün asla aklımdan çıkmayacak. Benim de. İyi geceler kızlar. İyi geceler kızlar. İyi geceler anne. İyi geceler baba. Oyuncaklarınızı da unutmayalım. Hadi bakalım. Sen de al bakalım. İyi geceler. İyi geceler. Pişt, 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 pişt. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma ve videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.